Merhaba arkadaşlar. Rahmetin kaynağında her güne özel Kur'an'dan bir ayet paylaşmaya devam ediyoruz. En son Müddessir Suresinin yirmi beş ve yirmi altıncı ayetlerini ele aldık. Hakikati bildiği halde kibirlenerek reddedenlerin nasıl bir felakete sürüklendiğini gördük. Velid bin Muğire gibi insanlar Kur'an'ın etkileyiciliğini ve Allah'tan geldiğini biliyorlardı. Ancak nefislerine ağır geldiği için bu sadece insan sözüdür diyerek inkar ettiler. Rabbimiz de onların sonunu şöyle bildirdi: Onu Sekar'a sokacağım. Peki Sekar nedir? İşte şimdi Rabbimizin bu azabın ne kadar korkunç olduğunu açıkladığı yirmi yedi ve yirmi sekizinci ayetlere geçiyoruz. SekarNedir? Sen ne bileceksin? Müddessir yirmi yedi. Ne bir şey bırakır ne de bir şey terk eder. Müddessir yirmi sekiz. İşte burada Rabbimiz Sekar'ın dehşetini anlatmadan önce bir vurgu yapıyor. Sen Sekar'ın ne olduğunu nereden bileceksin? Çünkü bu azap insanın hayal gücünü bile aşan, tahmin edemeyeceği kadar korkunç bir şey. Kur'an'da bu tür ifadeler sıkça kullanılır. Örneğin, o korkunç felaket nedir? Sen ne bileceksin? Hakka üç. Cehennem nedir? Sen ne bileceksin? Müddessir yirmi yedi. Bu ifadeler, anlatılan şeyin insan aklının alamayacağı kadar büyük ve korkunç olduğunu gösterir. Çünkü cehennemi, Allah'ın azabını, Sekar'ın dehşetini gerçekten anlamamız mümkün değil. Ve ardından gelen ayette Rabbimiz Sekar'ın özelliklerini anlatıyor. Ne bir şey bırakır ne de bir şey terk eder. Yani bu azap, insanı her yönden kuşatan, onu tamamen kavrayan ve hiçbir kaçış imkanı bırakmayan bir ateş. Ne bir eksik, ne bir fazla, inkarcılar için hazırlanmış bir azap. Öyle bir ateş ki yakar ama yok etmez. Kişi tekrar tekrar azabı hisseder. Kur'an'da cehennemin dehşeti nasıl anlatılıyor? Kur'an'ın birçok yerinde cehennem azabının ne kadar dayanılmaz olduğunu anlatan ayetler vardır. İşte bazıları: onlar orada ne ölürler ne de yaşarlar. Ala on üç. Yüzlerini ateş kavurur, onlar da orada somurtup kalırlar. Mü'minun yüz dört. Oraya her atıldıklarında bekçileri onlara sorar: Size bir uyarıcı gelmemiş miydi? Mülk sekiz. Yani cehennem öyle bir yerdir ki insan ölmek ister ama ölemez. Kaçmak ister ama kaçamaz. Pişmanlık duyar ama fayda vermez. Şimdi burada durup düşünelim. Biz bu azaptan kurtulmak için ne yapıyoruz? Allah'ın uyarılarını ciddiye alıyor muyuz yoksa inkarcılar gibi hafife mi alıyoruz? Cehennemin bir ihtimal değil, kesin bir gerçek olduğunu farkında mıyız?
Bugün birçok insan cehennemi sadece bir korku unsuru olarak görüyor. Sanki bir masalmış gibi düşünüyor. Ama Kur'an bize bu azabın gerçek olduğunu ve insanların bizzat yaşayacağını söylüyor. Rabbimiz bizi sürekli uyarıyor, bize yollar gösteriyor. Ama eğer biz de Velid bin Muğire gibi bahaneler üretir, Allah'ın mesajına yüz çevirirsek, aynı sona yaklaşmış olmaz mıyız? Bu ayetlerin devamında Rabbimiz Sekar'ın nasıl bir azap yeri olduğunu daha da detaylı anlatacak. Birlikte Kur'an'ın uyarılarını anlamaya ve hayatımıza geçirmeye devam edeceğiz. Rahmetin kaynağını takip etmeyi unutmayın. Çünkü cehennemi gerçekten anlayanlar ondan korunmak için Allah'a daha sıkı sarılırlar. Allah hepimizi cehennem azabından korusun. Allah'a emanet olun kıymetli dostlar.